Merhabalar, bugün sizlere tarihte 17 Temmuz günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 1453 Fransızlar, İngilizler karşısında Castillon Muharebesini kazandı. Yıl 1815 Napolyon, Rochefort'ta İngiliz kuvvetlerine teslim oldu. Yıl 1867 Marx'ın Das Kapital adlı eserinin ilk cildi yayımlandı. Yıl 1879 İstanbul'da tersane işçileri greve girdi. Yıl 1907 resim sanatında kübizm akımı doğdu. Yıl 1918 Bolşevikler, Rus Çarı II. Nikolay'ı, eşini, çocuklarını ve 4 sadık yakınını Yekaterinburg'da idam ettiler. Yıl 1934 Atatürk, Türk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ilk kez Bolu'ya geldi. Yıl 1936 Cumhuriyetçi Halk Cephesi koalisyonuna karşı askerlerin ayaklanması ile İspanya İç Savaşı başladı. Yıl 1944 patlayıcı yüklü iki gemi, Kaliforniya Port Chicago'da çarpıştı, 320 ölü, 400 yaralı. Yıl 1945 Potsdam Konferansı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Harry Truman, Sovyetler Birliği lideri Joseph Stalin ve İngiltere Başbakanı Winston Churchill, Almanya'nın Potsdam kasabasında bir araya gelerek İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyanın bölüşümünü belirlediler. Yıl 1955 Disney parklarının ilki, kapılarını Kaliforniya'da açtı, Disneyland. Yıl 1963 Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu, TÜBİTAK kuruldu. Yıl 1975 Amerikalı uzay aracı Apollo ve Rus uzay aracı Soyuz uzayda birleştiler. Yıl 1976 Kanada'nın Montreal kentinde, yaz olimpiyat oyunları başladı. Yıl 1986 İnsan Hakları Derneği kuruldu. Yıl 1998 Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni kuran Roma Statüsü kabul edildi. Yıl 2007 Harry Potter ve Melez Prens vizyona girdi. Yıl 2019 Düzce'nin Akçakoca ilçesinde akşam saatlerinde başlayıp sonraki gün sabah saatlerine kadar devam eden kuvvetli gök gürültülü sağanak yağış sonrasında meydana gelen sel afeti sebebiyle 7 kişi hayatını kaybetti. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.